ZONGULDAK'IN Ereğli ilçesinde yaşandığı iddia edilen akran zorbalığına ilişkin görüntüler üzerine açıklamada bulundu. Görüntülerin güncel olmadığını belirten açıklamada şu ifadelere yer verildi. Son günlerde sosyal medya platformlarında ilimiz Karadeniz Ereğli ilçesinde bir okulda engelli bir öğrenciye yönelik akran zorbalığı yapıldığı iddiasıyla paylaşılan görüntüler üzerine kamuoyunu doğru bilgilendirmek amacıyla açıklama yapılması gereği duyulmuştur. Yapılan incelemeler sonucunda söz konusu görüntülerde yer alan olayın 2022-2023 eğitim öğretim yılı Aralık ayında Karadeniz Ereğli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde öğrenim gören öğrenciler arasında yaşandığı, güncel bir olaya ilişkin olmadığı tespit edilmiştir. Olayın meydana geldiği dönemde okul yönetimi tarafından konu derhal değerlendirilmiş, görüntülerde yer alan öğrenciler hakkında ilgili mevzuat kapsamında gerekli disiplin süreçleri işletilmiş, ayrıca olay adli makamlara bildirilerek gerekli işlemler yürütülmüştür. Sosyal medyada mağdur olarak yer alan öğrencinin paylaşımlarda ileri sürüldüğü şekilde engelli olmadığı, söz konusu öğrencinin 14 Haziran 2024 tarihinde eğitimini başarıyla tamamlayarak mezun olduğu belirlenmiştir. Olay süreci yaşandığı tarihte İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Karadeniz Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından yakından takip edilmiş, rehberlik ve psikolojik danışmanlık hizmetleri kapsamında öğrenciye ve ailesine gerekli destek sağlanmıştır. Bu çerçevede mağdur öğrencinin ailesi dönemin İl Milli Eğitim Müdürü ile Karadeniz Ereğli İlçe Milli Eğitim Müdürü tarafından ziyaret edilerek süreç yakından izlenmiştir. İlimiz genelinde bulunan tüm eğitim kurumlarında akran zorbalığının önlenmesine yönelik bilgilendirme, farkındalık, rehberlik ve önleyici çalışmalar düzenli olarak sürdürülmekte olup, öğrencilerimizin güvenli ve sağlıklı bir eğitim ortamında öğrenim görmeleri amacıyla gerekli tedbirler kararlılıkla uygulanmaktadır. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi amacıyla yapılan bu açıklama kapsamında eski tarihli bir olaya ilişkin görüntülerin güncelmiş gibi paylaşılması suretiyle yanlış algı oluşturabilecek içeriklere itibar edilmemesi önemle rica olunur.